Aa, videomuz başlamış bile Sevim.
Hmm.
Evet, videomuza hoş geldiniz. Şöyle kenara alalım.
Evet. Anne, Eda'da öyle arkadaşlar var ama burada arkadaşı var.
Baba gel sana şimdi bir dans yapayım. Gel.
Ahmet Emin susabilir misin yavrum? Ahmet Emin.
Seviyor musun sen?
Sevim sen mi geldin kızım? Dur bakayım, bunu koyun unutmuşuz. Heh, şuraya
Baba ben oynayacağım.
ekmek ekmek atalım. Ne oldu kızım?
Ben oynayacağım.
Sen de mi oynayacaksın? Tamam. Buna tıkla bakayım.
Hı? Ne?
Dur sana elma toplatayım. Heh. Bu elmayı topla kızım. Tıkla üstüne. Sepeti tut. Elmaları içine at. Yap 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 yap. Bak üstte bir tane elma kaldı. Tamam bırak. Şunu şeye ver. Heh, tamam. Bir tane daha yapacağım mı kızım?
Hı hı.
Hadi bu elmayı da topla. Ahmet Emin bize e, şey yaptık. Elma topladık. Şey verdik. Yardım istedik. Bize yardım edebilirsin. Tamam. Aha ne gelmiş?
Baba ben de oynayacağım.
Koydum.
Baba ben de bekleyeceğim.
Tamam gel bu yanıma gel o zaman.
Buraya geldim.
Heh, gel yanıma.
Buraya daha rahat.
Tamam.
Ben odun yaptım.
Kurabiye var mı Ahmet Emin sende?
Bakıyorum.
Hı. Dur şöyle.
Bir tane kurabiye istiyor bizden.
Kurabiyen yok.
Tamam bunu silelim o zaman. Bir tane daha kurabiye var.
Kurabiye.
Beyaz şeker var mı? Dur o bizde vardı sanki.
Bir bak.
Bakıyorum. Üç tane var.
Tamam bize ne kadar? Bir tane koy. Koydun mu?
otuz yedi level olacaktım.
Evet. Evet buğday ektik kızım.
Baba, benim tabletim var ya. Olmuş.
Evet tabletini yaptırdık ama sen kameraya çıkmıyorsun. Ay düştü kameramız. Hı, evet. Şimdi
Ama niye çıkamıyorum söyleyeyim mi?
niye?
Yuvarlak küçük olduğu için ben böyle ıslanıyorum ya, göremiyorum.
Ha onun için mi? Tamam.
Böyle ıslanınca görüyorum ben.
Bak bizim burada neyimiz var biliyor musun? Sincapımız var.
Baba.
Bak şimdi bu ne yapıyor biliyor musun? Havaya zıplıyor. <laughs> Gördün mü? Çok komik değil mi? Dur. Dur bak bak. Bak koyun. Bak gördün. Sincap'ı gördün bak havaya zıplıyor. Ne yapıyor biliyor musun? Elini böyle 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 yapıyor bak. Bekle. <laughs> Çok komik değil mi?
Gördüm.
Çok komik değil mi?
Baba.
Efendim.
Bugün yılbaşı. Şimdi yılbaşı.
Evet şu an değil. Daha var.
Daha çok var.
Ama yılbaşını biz kutlamıyoruz değil mi?
Yok.
Niye?
Çünkü bizim yılbaşımız değil onun için. Peynirin var mı Ahmet'imin?
Peynir.
Bakıyorum. Peynirim bir tane.
Tamam koy.
Tam koyacağım baba.
Bir de şey tereyağlı mısırın.
Yok.
Bir tane de ondan koy.
Hmm.
Bir mi? Tamam.
Bir mısır bir de tereyağı şey bir de peynir.
Bir de peynir mi?
Aynen.
Sade peynir yok.
Tamam sade peynir koy bir tane.
otuz lira koydum ben.
Tamam olsun aldık.
Bir de neydi?
Tamam.
Tereyağlı mısır?
Evet.
Koydum. Koydun mu?
Bakayım. Koydum hemen geliyoruz.
Gösteriyor mu? Hadi kızım.
He.
Tamam koydum.
Tamam aldık. Şimdi bakalım. Başka ne istiyor? Pamuklu kumaşın var mı? Bu arada tarlamız.
Ben de kesebilir miyim?
Sen mi keseceksin? Tamam kes o zaman. Dur.
Ama tablet, tableti ben tutarsam hiçbir şey olmaz. Düşmez benim.
Hadi kes. Hı. Tamam. Şimdi ek. Buğday ek.
Bu.
Ha o. Sarı olan ha. Ek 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 ek. Üstüne de ek. Tamam. Tamam dur. Bakın pazarda bunlar satılmış. Bunları hemen hemen bunlara pazara koyalım ki bize para gelsin değil mi kızım?
Biz bu oyunda ne yapıyoruz ki?
Ne yapıyoruz biliyor musun? Biz bu oyunda çiftçiyiz. Ekiyoruz, biçiyoruz. Ondan sonra ne oluyor biliyor musun?
Evet.
Ee, çiftliğimizi geliştiriyoruz.
Bu oyun oyunu mu?
Ha, evet, bu oyunu oynayaraktan çiftliğimiz gelişiyor. Ee, köpek gelecek, köpek alacağız. Bir de ne alacağız biliyor musun Sevim? Bak ne alacağız biliyor musun? İlerleyen seviyelerde bak yavru köpek var.
Baba.
Bak kedi de var, kedi de var. Kedi de alacağız.
Ama baba bakalım çok güzel.
Evet. Ondan sonra bak kuş var ama şu an tavşanlar var ama şu an daha levelimiz düşük olduğu için alamıyoruz.
Tavşan.
Aa, bunun ismi ne böyle?
Baba.
Tepeli pelikanmış.
Pelikan.
Pembe göğüslü papağan da varmış. Bunun ismi neymiş? Kahverengi pelikan, şapkalı balıkçıl. Bu ne yapıyor biliyor musun? Balık yiyor.
Bu ne?
Bakın bu ne?
Flamingo.
Flamingo. A N D flamingo. Ant.
Yalnız flamingo.
Bu agami balıkçıl diyor.
Bu ne?
Amerikan flamingosu diyor.
Amerikan
Aa, bu siyah kuğu olabilir. Evet bak siyah kuğu.
siyah kuğu.
Evet. Dur bakayım başka ne varmış. Aa, yavru kedi. Gördün?
Ne yazıyor?
Tekir yavru kedi. Aa, sen de okuyabilirsin.
Kedi yavru teki.
Tamam bunu uslu butonlu kedi, onu okuyamazsın. Bunu da okuyamazsın. Bunu okuyabilirsin ama. D, D, Do,
Dur bak.
Doru.
Doğru.
Bir A ile T var. Ne olur?
Doğru bir alete.
At.
At. Ru at. At. Ben öyle harfle başka bir harfle yazmayı bilmiyorum.
Tamam. Aa, bahçemiz olmuş. Bahçemizde mısırlar olmuş. Hadi onları toplayalım.
Baba ben
Tamam.
Kaç
Tamam, bunu da keselim. Şimdi şey yap. Ee, bu ekebilirsin.
Mısır var mı sizde? Mısır var mı?
Buğday mı? Mısır üç tane var.
Hı.
Ek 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 ek. Hepsini bütün tarlamızı ekelim.
Aa bak bir tane ekmeğimiz olmuş. Tıkla ekmeğin üstüne. Bir tane daha tıkla.
Alıyorum.
Hemen fırına ekmek atalım. Bir tane daha tıkla. Şu ekmeği tut buraya koy.
Buraya.
Fırın üstüne ha bırak. Bak buraya geldi. Şimdi bunlar pişecek, pişecek, pişecek. Bunların hepsi pişecek. Hmm, başka ne varmış? Dur.
Civata.
Dur hemen şunları satalım.
Anne az önceki pembe kedi o çöpe gidiyor. Abim çöpe küp etmiyor.
Evet şimdi biz bakalım ne, ne eksik. Aa, bu ne? Tilki mi yoksa?
Tilki.
Sen tilki misin? Ay hırr yapıyor bak.
Ne? O, ben Türkiye'yim, ben Türkiye'yim diyor.
Bak hırr yapıyor bak bak.
Vay. Hır, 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 ben Türkiye'yim. Hır, hır, ben Türkiye'yim diyor.
Tamam.
Baba, bu bahçemizin adını niye koyacağız?
Efendim. Bahçemiz mi?
Evet. Kimin?
Ne koyalım? Hmm. Aa bunun ismi neymiş? Pamuk.
Pamuk mu koyalım?
Aa bir tane kedi alalım. Kedinin ismini Pamuk koyalım.
Elif koyalım.
Elif mi?
Evet.
Elif de olabilir.
Şefkat de olabilir.
Aa bak bir daha büyüdü. Hadi bir daha toplayalım. Yap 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 yap. Tamam şimdi ekelim.
Babalar bunlar puan.
Evet. yirmi üç seviye olacağız. Tıkla bakayım. Buğdaya. Hadi ekelim.
Bunları ne yapacağız ki?
Onu ekme. Ha, şu an buğday ekelim. Buğday ekelim hemen satalım para kazanalım.
Nereden kazanıyoruz paraları?
Tamam. Bak burası pazar yeri. Bak para geldi. Bak yüz sekiz altın geldi.
O kadar çok uzak değil. Bize kadar yakın.
Aa, bir şeyler daha satıldı. Hemen bunları da satalım. Hmm.
Ah,
Dur, bunları da satalım.
Başka ne satacağız?
Bakayım inek yemimiz yokmuş. İnek yemi yapalım.
Nasıl yapılıyor?
Bak gördün mü? Bak dönüyor.
Öyle mi yapıyor?
Evet. Dönüyor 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 mama oluyor. Bak görüyor musun? Bu bunu çeviriyor, bu bunu çeviriyor, mama oluyor. Dur bakalım. Aa bak burada ne var? Uğur böceğimiz var.
Uğur böceği, uğur böceği,
Evet, tırtıl tırtıl da var.
Uğur böceği.
Uğur.
uğur böceği.
Aa, Flamingo'nun heykel hali.
Flamingo heykel.
Evet. Bak çiçekli çiçekli kelebek var.
Flamingo'nun kelebek. Baba, flamo, flamingo var mıdır bu, bu hayvanlarda?
Efendim. Flamingo vardır.
Bir bakalım. Var var. Şaka yaptım, var.
Evet. Tamam. Ha burada mı? En son bakmıştık değil mi seninle?
Var.
Flamingo vardı. Aa bak bunlar da ne biliyor musun?
Ha.
Doru at var. Endülüs atı var. Benekli at var. Bu neymiş? A- O, aa tavşan varmış. Beyaz tavşan.
Beyaz tavşan.
Aa eşek de varmış. Yavru tavşan, eşek, siyah tavşan. Aa dur.
Baba eşek Keloğlan'ın eşeği.
Dur. Şey ekebilirmişiz ha Sevim.
Aa baba. Neye gelebilirsin?
Bunu ne yapayım? Bunu yapayım. Bak bence kuğular buraya geliyor. dokuz tane ondan alabilirsin diyor. Dur.
Tarlanı toplasana baba.
Şimdi tarlamız daha yeni oldu.
Ben de geldim.
Evet.
Senin de sen bunu yapabilirsin istediğin.
Ah.
Al otuz yedisi.
Ne yapayım bunu?
Yap istediğini.
Hmm. Bu ne? Ya.
Aman Allah'ım. Ahmet Emin gene on dört dakika olmuş.
Ne?
Şey.
Aa.
Ne öyle diyor? Satın tamam.
Güncelle.
Bitti mi bunu şimdi?
Bu neymiş? Evet.
Baba ne yapayım ben bunda?
Dur. yüz elli tane şeyimiz var. Ne
İstediğini yap.
Ne bakayım?
alabiliriz?
Bak bunlar, bak. Mesela buna bas, yem ver.
Yem.
Evet.
Koyun yemi bu.
İki tane ağaç dik diyor.
Evet ver.
Hemen iki tane ağaç dikebiliriz değil mi?
Ben dikeyim.
Verdim. Verdim.
Ben dikeyim.
Boyutayım.
İki tane ağaç. Bir.
Boyutayım.
Olmadı. Tamam.
Aa boyutayım mı bunu? Tamam, bununla işimiz bitti.
Tamam.
Bir şey alamazsın bence.
Dur bakayım. İki, iki ağaç.
Bir dokun alamazsın.
Yengeç.
Gördüm.
Evet.